Merhabalar efendim. Peygamber Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde "كلُّ مَيِّتٍ يُختَمُ عَلَى عَمَلِهِ" buyurmuş. Bütün ölen kişilerin amel defterleri kapanır, üzeri mühürlenir. İlla murabıtan fî sebilillah. Ancak Allah yoluna kendini adamış, Allah yolunda gurbette vefat eden insanlar müstesnadır. Murabıt kelimesi çok manidar bir kelime. Allah'a kendini adamış, bağlamış, Allah'ın rızasından başka bir şey düşünmeyen insanlar demek. Fakat ikinci bir özellik murabıt kelimesinde gurbette olma. Yani başkalarının yurdunda, başkalarının yaşadığı beldede, Müslümanlığın sesinin duyurulmasına ihtiyaç olan beldelerde yaşayan insanlar ve Allah yolunda olan o beldelerde Allah'ın rızasından başka bir şey düşünmeyen insanlar kastedilir. Çünkü geçmişte murabıt kelimesi sınır boyunda nöbet bekleyen insanlar için kullanılmış. Fakat artık savaş kalmamış. Savaşın meşruiyeti, özellikle de din adına savaşın meşruiyeti ortadan kalkmış. İnsanlar birbirine girmiş, İç içe yaşamaya başlamışlar. Böyle bir toplumda Müslümanların az olduğu bir beldede, bölgede eğer bir insan ben Allah'ın adını anlatayım, temsil edeyim, dinimi güzel bir şekilde insanlara ulaştırayım diye gurbetin acılarına katlanır, zahmetlerine katlanır, kendini o davaya adarsa ve orada vefat eder, orada defnedilirse işte o kişi murabıt. Çünkü hadis-i şeriflerde murabıt anlatılırken Peygamber Efendimiz bir namazı bitirip de ikinci namazı bekleyen, mescitte namazı bekleyen ya da namaz gelse de ikinci namazı, yani bir sonraki vakitteki namazı kılsam diye dört gözle bekleyen insanlar, işte bunlar murabıttır, işte bu da ribattır buyurur. Yani ribat insanın gözünün, gönlünün Allah'ta olması demek. Allah'ın adını anmak için, yükseltmek için, onu iyi temsil edebilmek için insanın kendi şahsi çıkarlarından, menfaatlerinden, zevklerinden vazgeçmesi demek. İşte bu insanlar murabıttır. Bu insanların özelliği ne? Allah onlara ne verir? Allah onlara hadis-i şeriflerde anlatıldığı üzere bir başka hadis-i şerifte murabıtla alakalı çok hadis-i şerif var. Men mate murabıten fi sebilillah mate şehiden buyurulur. Yani Allah yolunda murabıt olarak, adanmış olarak, kendini adamış olarak vefat eden kişi şehittir buyurulur. Şehitler ölmez. Şehitlerin ameller, defterleri açık kalır. Yani amelleri yeni yapılan işlerden, o beldede, bölgelerde yapılan işlerden haberdar edilir. Eğer oraya o işin ilk temellerini atan o ise, o kişi ise onun amel defterine hep onun adına kıyamete kadar o yoldan gidenlerin sevabı da yazılır.
Bu da bir başka hadis-i şerifte açık ve net bir şekilde ifade edilir. Evet, dedik ki Ademoğlunun vefat edince amel defteri kapanır. Ancak Allah yolunda murabıt olanlar farklıdır. Onlar yenmu ameluhu ila yevmil kıyame ve yu'menu yu'emmenu min fettanil kabri ya da ye'menu min fettanil kabri. Kabirde insanlara ya da min fitnetil kabri, farklı vecihleri var hadis-i şerifin. Kabirde insanlara sıkıntı veren azap meleklerinden Allah onları emin kılar. Ya da kabir fitnesinden, kabir azabından işte murabıt olarak vefat eden insanları emin kılar buyurulmuş. Bir başka hadisin rivayetinde de Fezai Ekber günü olan, yani en büyük korkunun yaşandığı kıyamet günündeki o korkuyu yaşamaz. Demek ki Allah yolunda murabıt olarak vefat eden ve o beldeye, vefat ettiği beldeye gömülen insanların, vefat ettikten sonra o beldelere yerleşen ve gömülen insanların kıyamete kadar amel defterleri açık olarak o beldedeki hayır hasenatlardan amelleri kendi defterine yazılır ve sanki yaşıyormuş gibi o beldedeki insanlarla ilişkisi, dua ilişkisi, irtibatı, amellerinin kendisine dönmesi yani nemalanması devam eder. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de AshabıKehf'i anlatırken de aynı kelimeyi kullanır. İnnehum fityetun amenu bi rabbihim fezidnahum huda. Onlar Rablerine, yani AshabıKehf dediğimiz insanlar, o yedi delikanlı Rablerine inanmış, Rablerine kendilerini adamış insanlardı. Biz de onların hidayetini artırdık. Hidayetini artırmakla, hidayetlerini, imanlarını, onların yolunu aydınlık kılmakla yetinmedik. Kalplerine de وَرَبَتْنَا عَلَى قُلُوبِهِمْ اِذْ قَامُوا. Onlar içinde yaşadıkları toplumun zulmüne, şirkine baş kaldırınca, onlar sesini yükseltince onların kalplerine bir takviye, yani bir rabıta gönderdik. Güçlendirdik, kendimize bağladık onların kalplerini. Yani onlar kalpten inanmış, davalarına kendilerini Allah yoluna adamış insanlardı. Çünkü o tür bir başkaldırıyı başka türlü o insanların gerçekleştirmesi mümkün değildi. Onlar dediler ki, اِذْ قَامُوا فَقَالُوا, ve dediler ki, kalktılar toplumlarına muhatap olarak onlara karşı durdular. Onların fikirlerinin karşısına şu sözle karşılık verdiler. Onların ideolojilerinin karşısına şu sözle karşılık verdiler. Rabbuna Rabbu semavatı var. Bizim Rabbimiz semaların ve yeryüzünün Rabbidir. Bizim Rabbimiz semavatı yaratan, Gökleri yaratan, gökleri ve melekutu, melekut alemlerini yaratan Allah'tır dediler. Ve daha sonra len ned'uve min dunihi ilahe. Onun dışında gökleri, yeri yaratan Allah dışında hiç kimseye, hiçbir ilaha da tapınmayız deyip kendi yaşadıkları toplumdaki ilahları reddettiler. Eğer biz sizin ilahlarınıza tapınır, sizin değer verdiklerinize değer verirsek لَقَدْ قُلْنَا اِذَنْ شَطَطًا. O zaman batıl, sapkın sözleri kabul etmiş oluruz dediler. İşte ribat kelimesi bu ayet-i kerimede çok açık, net bir şekilde insanın kalpten Allah'a bağlanması şeklinde anlatılıyor. Kalpten insanın Allah'a bağlanmasını Allah Teala kendine rabatna ala kulubihim diyerek hidayeti nasıl nihai olarak insanların kalbine bir nur olarak indiren Allah'sa ribatı da, bağlanmayı da, murabatayı da, yani karşılıklı bağlanmayı da gerçekleştiren, lütfeden Allah'tır. Siz iradenizle bir adım atarsınız. Allah sizin kalplerinizi, Allah sizin niyetlerinizi siz kendisine bağlar, kendisinden başka hiçbir şeyi düşünmeyen insanlar haline getirir sizi. İşte bu ribattır. İşte bunu yapanlar murabıttır. Murabıtların da kıyamete kadar amel defterleri kapanmaz. Amel defterlerine hayatta iken yaptıkları işlerin sevapları sanki hala yapıyormuş gibi o işlerin sevapları amel defterlerine yazılmaya devam eder. Kıyamet gününde de o büyük azabın dehşetinden Allah onları aynen şehitlerde olduğu gibi emin kılar. Allah gerçek murabıtlardan olmayı, gerçek murabıtların izinden gitmeyi bizlere lütfeylesin.